Biz elhamdülillah Müslümanız.
Biz elhamdülillah Müslümanız.
Her hal hareketimiz, her davranışımız iyilikten başka bir şey doğurmaz. Bizim her şeyimiz tabii ki iyilik olacak. Bu iyilikleri yaparken de kibirden ve gururdan lütfen uzak duralım. Çünkü kibir ve gurur şeytandandır.
Şeytandan, şeytanlıktır.
Şeytanlıktır. İnsanın kendisine de faydası dokunmaz, topluma da faydası dokunmaz. Altı üstü zarardır. Çünkü kibir başkası adına, başkası desin diye, aferin desinler diye, görsünler diye yapılan şeydir. O insanın kendisine de faydası olmaz, toplumdaki hiçbir insana da faydası dokunmaz. Peki değerli kardeşlerim, bu kibrin ilacı, merhemi yok mudur? Tabii ki vardır. Kibrin merhemi ve ilacı ihlastır.
İhlas.
İhlas nedir arkadaşlar? Her şeyi ama her şeyi sadece ve sadece Allah'ın rızası için yapmaktır. Allah adına yapmaktır. Allah için sevmektir. Allah için buğz etmektir. Yani kibir başkası için bir şey yapmak için ise ihlas sadece ve sadece Allah için yapmaktır. Yani sabah namazına kalkarken de, evde namaz kılar iken de, dışarı çıkar iken, camiye gelirken de, cemaatle beraber namaz kılarken de ne yaparsa yapsın, ne tür hareket yaparsa yapsın, yaptığı bütün davranışları sadece ve sadece Allah bilsin, Allah görsün diye yapmaktır. İhlas, insanın kendisine de faydasını dokundurtur, insanı da kurtarır, toplumu da kurtarır. İnsan kalkıp sırf Allah rızası için insanlara yardım ederse, onu insanlara karşı bir minnet aracına da çevirmez. Minnet için de bunu yapmaz. Karşıdaki insanlar da rahat eder.
Karşıdaki insanlar da rahat eder.